Elimde Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinden kalan bir parayı görüyorsunuz. Sultan beşinci Mehmed Reşad döneminden kalma yirmi parayı görüyorsunuz elimde. Paranın basım yılına bakalım. Paranın basım yılını anlamak için iki yere bakmamız gerekir bu paralarda. Bir, paranın altında bir bin üç yüz yirmi yedi yazısını görüyoruz. Bu Sultan Mehmed Reşad'ın tahta çıkışının tarihidir. Bir de paramızın tura tarafına bakarız. Turanın altında bir rakam görürüz. Burada iki yazdığını görüyoruz. Yani bin üç yüz yirmi yedide tahta çıkan padişahın ikinci yılına, yani miladi takvime çevirmek gerekirse bin dokuz yüz on yılına ait bir para bu. Bu dönem ikinci Meşrutiyet sonrasının ve reform hareketlerinin hız kazandığı bir geçiş dönemi. Paranın ön yüzüne baktığımızda Sultan beşinci Mehmet Reşat'ın tuğrasını görüyoruz. Tuğranın hemen altında cülüs numarası iki ve yanında sene ibaresini görüyoruz. Bu arada bu elimde gördüğünüz parada iki yazıyor ama bunun üç, dört, beş, altı olanları da var. Bununla ilgili de basım adetleriyle ilgili birazdan bilgi vereceğim. Paranın çevresinde ikinci Meşrutiyet'in üç temel ilkesini görüyoruz. Şöyle sağdan sola doğru okuyacağım. Hürriyet, müsavat yani eşitlik ve adalet yazısını, şöyle solda da adalet yazısını görüyoruz. Paranın arka yüzüne baktığımızda ortada yirmiyi görüyoruz. Büyük puntolarla yazılmış. E, altında da para yazıyor. yirmi para yazısını görüyoruz. Paranın çevresinde ise Osmanlıca bir ifade olan Duribe fi Konstantiniye. Duribe yani darp edildi, yani basıldı. Konstantiniye'de basıldı ifadesini görüyoruz. Alt bölümde de bahsettiğim gibi sultanın tahta çıkış tarihi olan bin üç yüz yirmi yedi yazısı var. Nikel alaşımlı bu paramız dönemin hem siyasal atmosferini hem de sanat estetiğini yansıtması açısından güzel bir parça. Peki bu paramızın teknik özelliklerine: ağırlığı dört nokta bir gram, çapı yirmi bir milimetre, kalınlığı da bir buçuk milimetre değerinde. Peki bu paramızdan kaç adet basıldı? Bir de ona göz atalım. Elimde gördüğünüz iki olan, yani sultanın tahta çıkışının ikinci yılında basılmış olan para en az basım adedi olan bir buçuk milyon basım adediyle basıldı. Üçüncü yılda on bir buçuk milyon, dördüncü yılında on nokta seksen dört milyon, beşinci yılında yirmi dört nokta otuz beş milyon, altıncı yılında ise yirmi nokta altmış altı milyon adet olarak basıldı bu paramız. Peki bu paradan elinizde varsa değeri anlamında neye dikkat etmeniz gerekiyor? Elim, benim elimde şu an olan para maalesef şöyle köşelerini görüyorsunuz, kenarlarında izler var, çizgiler var, kararmalar var. Eğer elinizdeki para bu tarz deformasyonlara uğradıysa değerinin düştüğünü söyleyebilirim üzülerek. Ama eğer elinizdeki paranın basım adedi azsa, yani bahsettiğim örneğin elimdeki gibi ikinci yıla aitse, bu defa da basım adedi az olan paranın değerinin daha yüksek olacağını söyleyebilirim. E, bu nedenle paranın değerine bakarken sadece Osmanlı'dan kalmış olmasına değil, basım adedine, ne kadar çil, çile yakın olması olduğuna, ne kadar zarar gördüğüne, maalesef bu paralarda e, delik olarak kolye yapılmış olanları çok görüyoruz. Maalesef tarihi bir esere aslında zarar verilmiş oluyor. Bu tarz detaylara bakmadan net bir bilgi vermek doğru olmaz. Paranın değeriyle ilgili size daha önce bir video çekmiştim. O videoda detaylı açıklamaları bulabilirsiniz. Osmanlı paraları ile ilgili diğer videolarımda şu an videonun üstünde bulunan linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için de videoları beğenip paylaşabilirsiniz.